Alkol ve vücut geliştirme. Şimdi sigaranın vücut geliştirmeye olan zararlarından bahsettim. Şimdi sıra alkole geldi. Her türlü böyle kötü alışkanlıkları söyleyeceğim size arkadaşlar. Alkol denilince zaten hani alkol arkadaşlar, bunun bir açıklaması yok. Çünkü sadece etkilerinden bahsedeyim. Çünkü her ne kadar sigaranın zararlarını bildiğiniz halde içiyorsanız, e, alkolün de zararlarını bildiğiniz halde içmeye devam ediyorsunuz. O yüzden hiç alkolün zararlarından size bahsetmeyeceğim. Öyle bir şey yapmayacağım. Sadece e, vücut geliştirmeye olan e, etkisinden bahsedeceğim size. Çünkü bu sigaradan biraz daha ağır bir konu. Çünkü ele aldığımız konu alkol ve alkolün ilk vurduğu yer arkadaşlar karaciğer ve testesteron. Siz alkol aldığınız zaman arkadaşlar öncelikle alkolün hiçbir besin değeri yok arkadaşlar. İçinde hiçbir vücuda yarayacak, vücudun işine yarayacak hiçbir besin maddesi yok, hiçbir vitamin, mineral yok. Ve siz bu gereksiz olan sıvıyı vücudunuza çektiğiniz andan itibaren arkadaşlar vücut bunda sindirilecek herhangi bir şey bulamıyor ve bunu yağ olarak depoluyor arkadaşlar. Yağ olarak depolamaya geçtik. Bunu tamam. İkincisi arkadaşlar, farkındaysanız, yani bilirsiniz siz de alkol aldığınız zaman arkadaşlar vücuttan su atımı çok fazla gerçekleşir. Ve vücut bu alkol sırasında attığı vücut suyu bir zaman sonra geri almak ister. Bu yüzden sabah uyandığınızda veya alkol içtikten birkaç saat sonra arkadaşlar aşırı derecede susamaya başlarsınız. E, vücut bu kadar su kaybından sonra kaybettiği tüm sıvıyı vücuda almak istediği için siz de susuyorsunuz tabii, su içmeye başlıyorsunuz. Bu suyu içtikten sonra arkadaşlar vücut olduğundan çok fazla daha su tutmaya başlıyor ki bunda zaten birçok kişinin amacı kardiyo yaparak vücuttan su atmak, ama alkol içtikten sonra aynı suyu geri aldığımız için attığımız suyun hiçbir önemi kalmıyor çünkü aynı suyu tekrar geri, geri, geri alıyoruz arkadaşlar. Ve en önemli konu ki bunda bu konu için yapmadığınız hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Testesteron ve östrojen. Alkol vücuttaki testesteron miktarını azaltıyor, östrojen miktarını arttırıyor. Şimdi buradaki testesteron dediğimiz hormon vücudun gelişmesine yardımcı olan, bizim ihtiyacımız olan ve en fazla kaslarımızın şişmesine, onarılmasına ve yapılanmasına yardımcı olan bir hormondur. Ve siz alkol aldıktan sonra bu testesteron hormonunu en aza indiriyorsunuz. Aynı zamanda testosteronu aza indirgedikten sonra bunun bir karşıt hormonu olan östrojen, kadınlık hormonu vücudunuza zirve yapıyor arkadaşlar. Testesteron anabolik bir hormondur. Burada anabolik hormon dediğim yapılanma, şişme, büyüme, kaslarımız için yardımcı olan bir hormondur. Katabolik hormon dediğim ise yıkım hormonudur. Ve östrojen seviyesi testesteron azaldığı için yükseldiğinden dolayı sizin vücudunuzda katabolik etki başlıyor arkadaşlar. Ve O gün, o hafta uğraştığınız, yani kas yapmak için uğraştığınız her şey arkadaşlar en aza indirgiyorsunuz. Hani içmeyin demiyorum. Kaliteli içkiler var, kalitesiz içkiler var. Burada birçok kişi zaten e, bu konuyu belirttikten sonra söylüyor işte hocam içtiğimin ertesi gününe uyanamıyorum, başımı yastıktan kaldıramıyorum, çok ağır hissediyorum kendi vücudumu diyor. Bu şekilde ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Kaliteli içkiler tüketebilirsiniz. Şeker oranı düşük, alkol oranı yüksek alkoller kullanabilirsiniz ki sabahına emin olun daha kaliteli bir şekilde uyanacaksınız ama tabii ki de abartmadan, yani akşama hatırlamayacak kadar içmeyeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi spor yaparken nasıl şeker yiyorsanız, çikolata yiyorsanız kararınca aynı şekilde alkolü de bu şekilde haftada bir iki şekilde kullanabilirsiniz. Ama bunu kullanırken de testosteronu yitirdiğinizi unutmamalısınız arkadaşlar. Bir diğer konu, supplement kullanan arkadaşlarım için uyarıda bulunmak istiyorum. Siz kullandığınız supplementler arkadaşlar, amino asitler olsun, B C A'lar olsun, protein tozları olsun, bunların ilk etki ettiği nokta karaciğer arkadaşlar. Siz aynı zamanda alkol aldığınız zaman ki alkolün de etki ettiği ilk nokta karaciğerdir. Siz bu her iki faktörü karaciğere pompalatarak karaciğerin yorulmasına sebep oluyorsunuz. Karaciğer yorulduğu zaman yeteri kadar vitamin ve mineral sentezleyemez. Aynı zamanda karaciğerin en önemli işlevinin olduğu yağ yakma sistemini de hiçe sayarsınız arkadaşlar. Eğer supplement kullanıyorsanız alkol kullanacağınız gün supplement kullanmayın. Supplement kullandıktan sonra alkol kullanmayın. Ve eğer cidden ben alkol kullanacağım bugün diyorsanız bundan bir iki gün öncesinde ise supplement almayı kesmelisiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sigara gibi alkolün de zararları, spor etkileri bunlardır. Tercih sizin, etkilerini biliyorsunuz, sağlığa olan zararlarını biliyorsunuz. Kullanıp kullanmamak size kalmış. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.